Merhaba arkadaşlar, Gol T V ekranlarına hoş geldiniz. Sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyoruz. Gerçekten bu kanalda, hızla büyüyen bu kanalda önemli isimlerin yorum ve değerlendirmelerini takip edebiliyorsunuz. Ben de sizlere bu manada katkıda bulunmaya çalışıyorum. Bugün de Fenerbahçe gündemiyle ilgili biraz bilgi paylaşımı yapmaya çalışacağım. Ama öncelikle abone olursanız bu kanalın daha fazla, daha çok kişiye ulaşmasını sağlarsınız. Beğenileriniz de bizim için değerlidir. Bunu da küçük bir not olarak eklemek istiyorum ve hemen Fenerbahçe gündeminden bahsetmek istiyorum ama galiba en önemli nokta şu. Biliyorsunuz Fenerbahçe'nin özellikle bazı oyuncuları Avrupa piyasasında ismi dolaşan oyuncular haline geldi. Kimdi bunlar? İki stoperi Kim Min-jae ile Szalai. Onun dışında kaleci Altay'ın performansı Avrupa'nın önemli ligleri tarafından takip ediliyor ki Türkiye'de kaleci konusunda çok ciddi bir sorunumuz olmadığı gerçeğini de her zaman vurguluyoruz. İşte Altay da büyüyor ama bu isimlerin dışında bir isim Avrupa'nın üç majör ligi dediğimiz ligden, yani İtalya'dan, İspanya'dan, İngiltere'den gözlem altında. Kim bu oyuncu? Ee, onu sizlerle paylaşacağım ama önce şu Alanyaspor maçına dönelim. Ondan sonra o paylaşımı da gerçekleştirelim. Şimdi öncelikle şunu söylememde yarar var. Fenerbahçe lig ikinciliği için çok çok önemli bir karşılaşmayı oynadı. Lig ikinciliği için. Çünkü Alanyaspor'la eşdeğer bir hamle içerisindeydi. Konyaspor maçı da tabii ki Konyaspor'un da önemli olduğunu söyleyebiliriz. Alanyaspor maçında E, oyunda tabii öne çıkan bazı oyuncular vardı ama e, özellikle Trabzonspor maçının yorgunluğu acaba ne kadar tesir edecek? Çünkü biliyorsunuz ki yaklaşık seksen dakikayı on kişi oynayan bir Fenerbahçe vardı. Ama gördüğümüz kadarıyla işte hamleler vesaire gibi noktalarda çok çok e, büyük sıkıntı yaşamadı. Daha doğrusu belki de Alanyaspor da buna müsaade etti diyebiliriz. Bu yorumları çok fazla uzatmak istemiyorum ama birkaç ismi öne çıkartmam gerekiyor. Onlardan bahsedeceğim bir iki cümle. Sonra da kasetin başında, videonun başında söylediğim o noktayı sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ee, şunu söyleyelim, bir kere Altay Bayındır'ın performansı mükemmeldi. Altay Bayındır zaten son haftalarda Fenerbahçe'nin yükselişi, dört galibiyet, bir beraberlik sürecine etki eden oyuncuların başında yer alıyor. Onun dışında e, kim var derseniz ki şunu da özellikle vurgulamam lazım. Altay Bayındır e, asist yaparak bu sezonun en önemli oyuncularından biri haline geldi Rossi ile. E, tesadüf mü oldu, işte çalışarak mı oldu, bu tartışmalı bir konu olabilir. Herkes tartışabilir ama sonuç itibariyle oldu mu? Yani Altay asist yaptı mı Rossi'ye? Yaptı. Mesele budur. Onu özellikle söyleyelim. İkinci Altay'la beraber Rossi'nin performansı da e, bir hayli etkileyici oldu. Rossi'yi e, Brezilya basını çok yakından takip ediyor. Uruguay Oyuncu için işte birçok isimden bahsedildi. Ee, özellikle vurgulamak istiyorum. Ee, Brezilya e, basını bu oyuncuyu transfer etmek için çaba sarf ettiği gerçeğini zaten kamuoyunda e, paylaşıldığı için sizler de duydunuz, biliyorsunuzdur. Ee, üçüncü bir oyuncu var ki Arda Güler'den bahsediyoruz. Gerçekten de Türk futboluna bir çiçek gibi açıyor, bir yıldız gibi parlıyor. Türk futbolu açısından çok kazançlıyız. Ee, özellikle tabii şunu söyleyelim, Fenerbahçe formasıyla ligde e, en e, genç gol atan oyuncu oldu. Ben golünden daha çok asistinden bahsetmek istiyorum. Kafasını kaldırıyor ve bakıyor. Yani asist dediğimiz olay köşe vuruşundan orta yapmak değil. Kafasını kaldırıyor, bakıyor. Mergim Berisha'nın koşusunu görüyor ve oraya mükemmel bir pas atıyor. Hani biz ona şey deriz, gömlek cebine kondurdu derler ya, öyle bir pas atıyor. İşte bence o onun ne kadar büyük bir yetenek olduğunun bir göstergesi olarak karşımıza çıkıyor diyebilirim. Benim açımdan daha değerli olan noktasının bu olduğunu vurgulamak istiyorum. Çünkü Arda Güler bizim için yani sadece bir yetenek olmaktan öte Avrupa için de değerlendirilebilecek bir yetenek olduğunu düşünüyorum. Bu noktada tabii ki galibiyet gelince birçok kişi mutlu oluyor ki bu mutlu olanlardan birinin Sosa olması dikkat çekti. Neden Sosa olması? Sosa tekmeliklerini e, Rossi'ye vermiş. Diyor ki Rossi'nin bana bir hediye alması lazım. Çünkü benim tekmeliklerim ona e, onun için e, bir anlamda kazanç oldu. İyi performans sergiledi tekmeliklerimle diyor. Tabii ki bu da işin esprili yanı, onu söyleyebiliriz. Şimdi e, gelelim Fenerbahçe'deki diğer e, gelişmelere. Fenerbahçe biliyorsunuz bu sezon tam dokuz oyuncusunu kiralık olarak verdi. Bu dokuz oyuncunun performansları konusunda da bilgi almaya çalışıyor ki önümüzdeki sene kadrosunu oluşturabilmek açısından önemli bir durum bu. Çünkü önümüzdeki sene için de kadro araştırmasında dışarıdan transferler kadar kendi oyuncularını da bir şekilde değerlendirmek isteyecektir ama açıkçası ben bunların içerisinde kendi oyuncularından değerlendirilecek kim var derseniz bakın tartışalım, siz de kararınızı verin. Ben isimleri okuyayım. E, elimdeki isimlerde Samat da var. Allahyar, e, Muhammed Gümüşkaya, Max Meyer, Lemos, İsmail Yüksek, Serhat Ahmetoğlu, Eyüp Akçan ve Barış Sungur. Hemen aklımıza gelen ilk isim Giresunspor formasını giyen Muhammed Gümüşkaya ki orada da etkili ve verimli bir performans sergilemeye başladı. Yani bunun dışındaki oyuncular için ne olur açıkçası çok net bir şey söyleyemiyorum. Hani İsmail Yüksek de çok büyük umutlarla geldi. Şu anda Bursaspor formasını giyiyor ama istenen düzeyde mi derseniz bence henüz istenen düzeyde değil, öyle söyleyebilirim. Şimdi e, hepinize söylemiştim işte Szalai'den, e, Kim Min-jae'den e, gelen teklifler var. Bu oyunculara <clears throat> önemli <clears throat> pardon teklifler var.
E, Altay'a da Ajax dahil pek çok takımdan teklif var. Ama bir oyuncu var ki bir anda yıldızı parladı. Özellikle onu özellikle vurgulamam gerekiyor. E, Trabzonspor maçında tam on üç nokta bir kilometre koştu. on üç nokta bir kilometre. Hani çok koştu oyuncu dediğimiz zaman ya on iki falan koşmuştur deniyor. on üç nokta bir koştu. Onu özellikle söyleyebiliriz. Bu oyuncu Atletico Madrid'in e, gündemine geldi. İki de İtalyan kulübü takip ediyor ve Everton'da var. Sadece Atletico Madrid değil, Atletico Madrid scoutları takip ettikten sonra devreye giren e, bir iki takım daha var. Onları da önce söyleyeyim. Sevilla ve Espanyol da e, oyuncunun performansını takip etmeye başladı. E, dikkat çekici bir performans. Evet, üretkenlik açısından diye bakmayalım. Belki hani e, gol ve asist sayısı çok yüksek değil ama e, hani çalışkan arı dediğimiz bir e, yapıda oynuyor ve Fenerbahçe'nin orta sahasında yavaş yavaş ben buranın vazgeçilmez oyuncusuyum imajı oluşturmaya başlıyor. Evet, bu oyuncu e, Crespo'dan bahsediyorum. CRESPO yine e, sahada basmadık yer bırakmadı ve bu maçta da özellikle birkaç tane e, dip top denemesi yaptı ki bunlar oyuncunun geliştiğinin de bir göstergesi. Ama bu gelişim Fenerbahçe açısından e, transfer gündeminin önemli isimlerinden biri olduğu anlamına da geliyor. Peki Fenerbahçe ne yapacak? Fenerbahçe Ee, özellikle söyleyelim bir buçuk milyon euroya aldığı bu oyuncu için bir karar vermiş. Diyor ki on milyon eurodan aşağıya böyle bir oyuncuyu satmak istemiyoruz, vermek istemiyoruz diyor. Bu rakamları görür mü? Ee, takımların isimlerine bakarsak Everton gibi, Atletico Madrid gibi, Sevilla gibi isimler varsa bu rakamları da telaffuz etmek mümkün olacaktır diye düşünüyorum. Bu bağlamda Ee, hani e, klasik sözü söyleyelim. Kim Min-jae mi gider, SZALAI mi gider, Altay mı gider derken bir anda e, giderler listesindeki bir numaraya Crespo'nun yükseldiğini vurgulayabiliriz. E, Fenerbahçe açısından tabii ki e, performanslar yükseldikçe bunun değerli olduğunu vurgulayabiliriz. Tabii burada e, zaman zaman eleştirmemize karşın e, hakkını vermemiz gereken e, kişiyi de söyleyelim. Vitor Pereira. Onu ona çok inanarak getirmişti. İkincisi Rossi. Bakın Rossi'den de olumlu bahsettik. Zaten Kim Min-jae konusunda bir tartışma yoktu onun kalitesi konusunda. Dolayısıyla yani Vitor Pereira da evet e, takım şampiyonluktan uzaklaştı ama giderken bıraktığı e, oyuncuların değerlerinin belli bir noktaya gelmesi de Fenerbahçe açısından avantaj. Genelde Fenerbahçe gündemiyle ilgili elimizdeki verileri sizlerle paylaşmaya çalıştık. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Bir kez daha hatırlatayım. Gol T V'ye abone olmayı unutmayın. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.